İnşallah baya var, aşağıda yok gibi ama.
Ha, aşağısını bak seyrekleyeceğim bunu.
Ha, ama tepelerinde var maşallah.
Hı.
Baba ben çıkayım dedim ya.
Yok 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 sen dur. Ha.
Vallahi biz bugün hepinize günaydın bu arada sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Baba baba. <laughs> Ya ben geçiyordum oraya ya.
Hiç korkma, hiç korkma.
Babam olmaz kızım ben toplarım dedi. Şöyle evin başındaki incirleri alacağız arkadaşlar da.
Evet. Çok güzel işi var kızım.
Onları şey yapacağız. Yapabilirsek reçel yapacağız biraz. Baba beri gel. O taraftan değil o taraftan topla. Gene dala tutunursun, beri gel.
Yok yok ben alışkınım oğlum.
Şimdi ben de annem moduna geçtim. Ben geçtiğimde annem bana diyordu. Bazılarının ağzı <laughs> açık gibi. O da hava nemli geçtiğinde incirin ağzı bu şekilde açık oluyor. Hava nemli olduğunda incirler vakitsiz eriyor.
Hı hı.
O zaman öyle oluyor. Bazıları açılıyor. Dikkat et baba. Bak şurada da var.
Ne?
Yavaş. Yavaş. Yavaş baba.
Şimdi bunlar yani yanına.
Hı hı. Aşağı taraf birden geçmiş gibi ama evin başında var gene değil mi baba?
Hı hı.
Baba ben geçeyim oraya ya. Yavaş.
Çürüklerini de bana atayım.
Ha, çürüklerin de şey olmasın diye aşağı atıyor. Çürümesin şey, yani şey ne o? Sinek çokmasın evin başına diye. Bunlar önceden kalmış bak orada.
Sabah sabah. Hava çok güzel. Böyle nasıl diyeyim? Sıcak da değil, serin bir havası var. Artık Antalya yavaş yavaş sabahları bir de akşamları serinliyor artık.
Aha.
Akşam üşüdünüz mü baba evin başında?
Bizim yorgan örtünüyor. İyi yani.
Baba boşa gelir ayağın, o tarafa gitme. Baba.
Yok yok. Sarı yeme.
Gel bu tarafa. Tamam yeter. Onları merdivenden e, o taraftan alırım ben.
Alamazsın.
Ya baba dedim.
Şuralarda şey vardı bir.
Ne? Çemel gibi bir şey mi? Heh. Baba ya. Vallahi annemin dediği gibi babanı bir yere gönderdim gözüyü kapatacaksın kızım der. O gibi.
Ha, kemer var.
Heh. Vereyim mi çemeli? Baba yanaşma, çöküver orası ya var ya. Zeytin zamanı da öyledir babam. Babamı ağacın başına gönderdin gari. O zeytinin alınmayacak yerinde varsa dahi alır. Hı. Tamam gel. Gel artık. Bu taraftan alırız onu.
Şura var da.
Tamam gel. Eğilme artık. Gel. O taraftan gel baba. Baba şu taraftan gelse. Ayağın. Babam ben alsam yanına.
Yok. Sal ben sal tutma. Bunlar şey belli alınırdı da.
Onları belki aşağıdan alırım ben. Şu başı araya çıkacağım ben ya.
Yok. Bunlar güzel.
Gel gari.
Abo. Ver bakayım hemen. Çürükleri alma. Attır yere çürükleri.
Belki öbür taraftan alırım. Gel kalan bu.
Orada da varmış ya.
Şey şu nasıl? Şu çürük mü? Öbür incir. Bu incirin aşağı taraftan da toplayacağız da. Evin başını topladık. Onu da babama kızım dedi. Ben toplardım ama. Şuradaki incirimiz var. Bu en sona kadar, kışa kadar bu öbür incir bittikten sonra bile tutuyor. Ama bu öbürkü kadar iyi olmuyor. Bazen güzel oluyor. Bazen güzel olmuyor.
Evet.
Bir bakalım buna da.
Evvel de iyileri vardı geçen. Yediydim ben.
Bunlar iyi gibi. Bunlar iyi gibi.
Bunlara,
Ha.
bunlara bakarız.
<coughs> At götür elde biraz. Götür.
Götürelim.
Asıl, asıl şunu bakayım bunda var.
Evet, çok yanaşma oraya. Yeter. Yeter. Gel gari. Geri gel gari. Yeter. Tamam hadi gel. Gidiyorum gari gel. Şimdi şöyle incirimizi topladık. Evin başından topladık, bir de aşağıdan toplayacağız. Şu gelene bir bakın bakayım, tanıyor musunuz? <laughs> Annem çöpe atmış da geliyor yoldan. Şimdi şöyle evin başını topladık sizle beraber. Bir de aşağıdan merdiveni koymuşlar annemgil. Ee, çaprazlamasına. İncir bitene kadar artık o merdivenler oradan gitmez. Anne nereden geliyorum?
Valla çöp döktüm ana.
Yakaladım seni yoldan gelirken.
Öyle mi? Gördün mü beni orada?
Gördüm seni.
İyi kızım iyi.
<laughs>
Tamam yavrum.
Şimdi şöyle.
Mesela bak burada şey kabı var, onu alırım.
Bunu koyalım, şu kovayı alayım değil mi anne?
Şurayı da alalım mı?
He, alayım ben baba. Ben alayım, sen yoruldun.
Al orada da.
Sen bir dinle. Sen çok cesaretlisin baba.
Aynen.
Dur şu tripodumu. Düşeceksin diye korkuyorum ben oradan seni sen.
Şey, şurayı yukarı atlama. Uğraşamayız ona.
Ee, <laughs> şöyle sizlere öbür tripodumu alacağım. Bu çok kısa, küçük küçük bu tripodum. Pisime, pisim benim. Hani benim paşam? Hani benim paşam? Bakın burada bir beyaz bir minnoş daha var. Beyaz bir minnoş daha var. Biraz önce babam mama attı, verdi diğerlerine. Oncazlarım da açmış, onlara da verdi. Sanki yavaş yavaş onlar da alışıyor artık buraya babam. Annem aç bırakmıyor onları ya. Ama yüzü şişmiş baba bunun. Yüzü intihap mı mı bir şey. Ay yazık yavrum benim ya.
Hepsi.
Pisim. E pisim.
Yok yok bir şey var.
Yüzünde şişlik var.
İyi. İyi. Hani benim çocuklarım? Hani? Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şuraya merdivenin birini koymuşlar annemgil. Birini de şuraya her sene öyle çaprazlama koyuyorlar. Şu aralara da çıkıp alıyoruz. Ee, şimdi şuralardaki incirleri alacağım sizle beraber. Bugün yapabilirsek incir reçeli yapacağız. Yapamazsak e, yarın mı yaparım yoksa Antalya'da mı yaparım? Hafta içi Antalya'da yapabilirim eğer ki fırsat olmazsa. Fırsat olmazsa, fırsatım olursa da burada yaparım diye düşünüyorum. Hani şey yaparım, şimdi doğrarım da çok bekletmeyi veririm. Hani böyle çok sulansın diye hani beklemem. Normalde mesela bir gün önceden yapıp birazcık şekere yatırıp hani sulansın diye ertesi gün yapıyorum reçeli. Ee, ama eğer ki bugün yaparsam şimdi sabahtan topladığım gibi doğrarım. Ee, şey yaparım. Akşam üzeri de kaynatırım diye düşünüyorum. Bakalım, iş çok ama <laughs> yapacak adam yok diyormuşum. <laughs> Yallah geldik miydi koştur koştur onu yap bunu yap derken hiç durmuyoruz. Ama e, hiç durma iş görme gibi bir şey oluyor. Ha, bunlar da yapılacak ama şey e, birkaç tane incir siparişim var. Yaparsam reçelini onlara yapacağım. İşte iki üç kavanoz falan onlara yaparım. Çok çıkar mı onu da bilmiyorum ya. E, çünkü sanki birden geçivermiş gibi olmuş annemin incirleri. Aslında beş kilogramlık istiyor. Ee, Zeynel abi istiyor. beş tane beş kilogramlık incir reçeli istiyor. Bakalım ne kadar çıkacak. Kendi yiyeceğimiz kadar yapabilir miyim bu sefer onu da bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi hiç olmazsa şöyle beş altı kilo çıksa iki üç kilosunu ona veririm. beş kilo istedi ama çıktığı kadar gari gerisinde geliş gidiş kendimiz de reçel yapar. Öyle yeriz diye düşünüyorum. Şöyle şunlar da olmuşlar. Şey yapacağım arkadaşlar bu sefer e, reçel yaptığımda küçük lokmalık e, incirlerin şeyi çok güzel oluyor. Reçeli çok güzel oluyor ama annemin bu incirleri büyük. Tek büyük o koyduğun zaman da e, çok sevmiyorum. O yüzden ikiye üçe bölüp de yapacağım bu sefer yaptığımda. Geçen sene öyle yapmıştım. Büyükleri ikiye üçe bölmüştüm. Onların hani kıvamı şey daha güzel olmuştu. Bu sefer bölerek yapacağım. Ha, incirin küçük olduğu zaman küçük küçük lokmalık, onlar daha böyle bütün bütün koyuyorsun, daha güzel oluyor ama dediğim gibi e, incirler büyük olduğu için üçe dörde falan bölüp öyle yapacağım bu sefer. Pisem ne oldu? Niye kavga ediyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Neyse canlar, şöyle yukarıya çıkayım artık ben.
Nereden şöyle birazcık geri mi alsam? Biraz karnı altı gelmiş merdiven. Öyle derler bizde, ağacın altına durup da tepesine çıkamadım. Merdiven karnı altı konmuş. Düzen atmıyor. Hemen düzeltiriz. Öyle çıkarız da. Dur bakayım ben sizlere bir tripoda yerleştireyim.
Kızım.
Efendim baba?
Ya bakayım ben de sana at.
Dur geldim. Babam dayanamadı. Öbür merdivene çıktı. Hemen kova bendeydi. Yoruldun sen, ben toplayayım dedim ama. Dur. Babam da çok seviyor öyle şey. Allah pisiciklerime ya. Allah şunların güzelliğine bak.
Heh. Şeyler vardı şeyde.
Evin başındaki mi?
Yok o burada vardı.
Burada mı? Dur bakayım. Ağaçta, ağaçta falan mı?
Merdiven üstüne çık. Çık bakayım o şey, dayağın yanlarında olması lazım.
Yok. Buna çeymel deriz biz. Şöyle ucu bu şekilde olur. Yukarıdan şöyle dalı çektin miydi yanına gelir. Bizde ne derler bilmiyorum ama. Al baba.
Bir dakika dur, buraya çıkayım dur.
Baba ben çıksam ya oraya, sen bir in bakayım bir.
Sen dur.
Sen bir in de ben çıkayım oraya.
Dur o.
Ya baba ya.
Baban beni de çıkartmıyor bu sene oraya. Böyle bir şey var.
Vallahi yukarıdan ben toplayayım, dur dur kızım dedi, yukarıdan topladı. Oraya da çıktı.
Vallahi öyle. Çıkartmayanım bu sene beni de. Bilmeyen adam da bir şey oldu.
Heh.
<laughs>
Evvelce kim topluyordu diyeyim ben de bu sene bir tane
At baba.
ya da beni kilo almış bu al.
<laughs>
<laughs> Merdiven dayamaz mı diye yok.
Seni merdiven dayamaz diye bence kendi çıkıyor baba.
Benim herhalde ondan giderdi.
<laughs>
Kendi gari tabii yeğeni ya. Kendi bizden yeğen o.
Maşallah maşallah.
Tabii onun illa zayıflamasını istiyorlar ama ya şimdi de kilosu yerinde.
At. Ama nasıl? Dur bir adım daha çıkayım, korkma.
Zaten öyle bir yere geçse Ömer'in
Ver bakayım şeyi.
Neyi vereyim? Kovayı mı?
Yok.
Şey mi? Ha, ha buradaymış, vermemiş. Al.
Nerede?
Baba hafifçik sert olanları da al da reçel yapacağım ya.
Öyle mi?
He, hafif sert olanları da alabilirsin. Azıcık yumuşamaya başlamış olanlar. Reçel yapmışken açık olsun.
Olduğunda onlar büyük güzel oluyor.
Aynen orası şey olduğunu, hava açık olduğunu.
Ha, bu sene etekleri fazla iyi olmadı ama da iyi.
Tepedekiler güzel bakıyorum da etekleri geçivermiş gibi sanki.
Ha, geçmiş hele bu tarafı. Böyle diyeyim bir yerini kesem bu sene diyeyim. Seyrek olsun.
Hmm. Aslında kesmişsiniz, hep aralarını budamışsınız aslında.
Baya kestik de gene vardı kesilecek.
Hmm.
Çürük yere kapat yere.
Ulaştırmış samana.
He?
Saman etmiş çocuk yani. Samanlı yere sermiş herhalde yürüyeyim diye.
Ee.
Bura beton alsa gelse ne var mı? Olacak olan bu.
Bir de çürük var ama arılar da çokmuş, ona ona ellerini sokar mokar.
Hmm.
Kocamanmışım.
Dikkatli bas kızım. Ucunayla gitme.
Baba seni kaşındırdı mı?
Ee. Seni kaşındır kızım o.
Benim şu kollarımı yedi. <laughs> Daha bak bir şuraya çıktım ya.
Hemen şey yap hemen. Suyu da tut.
İncirin illaki yaprakları yakıyor. Şu kollarımı yaktı. Bir de kısa kollu giymişim ya. Uzun kollu giyecektim, unutuvermişim. Babam benden fazla topladı. Öbür topladığımız orada. Buradan merdivenden topladığımız bu kadar. Evin başındakiler daha güzeldi. Yani daha fazla. Orası şey e, güneş görüyor ya, hava açık olduğunu orada daha fazla. Şimdi ben onların ikisini birleştireyim. Annemin dün topladıkları da var. Dün topladıklarıyla beraber bir reçel yapalım. Şu araya da çıkacağım. Şu merdivenlere çıktık. Şu araya da çıkacağım. Orada da var bir on kadar herhalde. Onları da aldım mıydı? Ee, Bir reçellik neredeyse iki üç kilo falan olur diye düşünüyorum. Bir daha geldiğimizde öyle öyle biriktikçe yavaş yavaş reçel yaparız. Biraz kurutmuş annem, zaten kurutmasını yapmış. Şöyle gördüğünüz gibi biraz da yeriz. <laughs> Heh, şöyle hafifçik sert olanları bile aldık. Ha, bak şöyle.
Onları bıçağın ucunu alıveririz. Şöyle.
Bazıları hafiften böyle sert gibi.
Hmm.
Bu iyi yumuşak da. Öyle birkaç onlardan bile aldım. Şimdi reçeli şu mesela.
Şimdi şuracıklarını alacaksın. Güzel olur. Geçen sene de öyle şey de yaptıydın ya.
Şöyle bu sefer e, geçen sene ikiye üçe böldüydük büyüklerini ya.
Yuvarlak da ettiydin. Ha.
Onu kurutması, incir kurutması yaptıydık.
Hı.
Ay tam güneş geldi yüzün annem. Ee, şey yapacağım. Eh, şu tarafa gidelim. Al gel. Böyle ikiye üçe böleceğim bu sefer annem.
Büyüklerini.
He he, büyüklerini.
Bu da iyi.
Küçükleri birer lokmalık güzel oluyor ama büyükler hani böyle içine tam almıyor. Çok cıvık gibi oluyor. Üçe dörde bölüp de yaptığında çok güzel oldu. Geçen sene öyle denemiştim ya.
Büyük. Ha. Büyüklerinden de yuvarlak et.
Normalde ikiye bölüyordum mesela.
Geçen yuvarlak diyor ya. Tekerek tekerek öyle.
Şey cipsi, cipsi gibi evin başına kuruttuğumuzu mu?
Ha. Ha. Ondan da sertlerinden de öyle ediyor açık.
He, he. Olur, olur annem.
Ben ben aktarırım onu sen gene sen.
Bunu reçel yapalım, onu bir daha yapalım. Bu anca reçellik olur sanırım.
Ha olur. Baksana.
Şöyle he, yıkayalım bunları az sonra.
Ha, olur.
Bir reçel yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Ama o videomu ayrı çekeceğim. Böyle sizlerle bugün böyle bir incir toplamış olduk. O videomu ayrı çekeceğim arkadaşlar. İnşallah e, beğendiğiniz bir video olmuştur canlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bundan sonraki e, videomu tekrar ayrıdan çekeceğim. Reçel videosunu ayrı sizlerle beraber e, paylaşmak istiyorum yine. E, bunları işte bugün yapabilirsem, dediğim gibi annemin biraz da dolapta var. Siparişler var. O siparişlerin hepsini yapamam diye düşünüyorum ama çıktığı kadar bir bakacağım en sonunda. O siparişlerimi veririm. Olmazsa bir daha kalanlarından annem yine topladıkça yaparız değil mi annem? Gene olur herhalde.
Olur olur anam. Ta var.
Anacığım da böyle topluyor topluyor değerlendiriyor işte, ne yapsın.
Var. Var. Çocuklarımın uçanım. Ben inden geri incir yemeğin görmen. Çocuklarım işte götürsün, torunlarım yesin diye bulduğumu değerlendiririm ben.
Öyle. Öyle anacığım geldik miydi işte bizi hiç boş göndermez.
Hı. Ha, yumuşacık koyarım dolaba, öyle yesinler yumuşak diye.
Ee, annem daha yeni gelese difrizinde varmış, bana verdi mesela, ben de bestel yaptım, okula götürdük, okulda <laughs> yiyoruz yani, kalabalıkla güzel gidiyor, evde yenmiyor.
Olduk yeri. Olduk yeri gene ederiz anam, ederiz, ne olacak?
Annem buzluğunda işte difrize koymuş, yumuşacık yumuşacık yemesi de güzeldi onların da.
Ha, hı. Ha, yemiş. Gene yumuşacık vardır.
Okulda yiyoruz.
Onları hele öyle götür, bestel etmeyeceksin, onu öyle yiyeceksin.
He, olur götürün.
Dokunmadan yiyeceksin.
Olur, geçen seneden mi? Geçen seneden mi?
Ha, ha, ne güzel.
Hiçbir şey yoktu vallahi, geçen yedik.
Ha. Ama yürü yumuşak durup dur aynı kodum gibi difrizde ya.
Aynen. Aha, difrizde olunca duruyor.
Hı.
Neyse canlar.
Ben içeri koyayım.
Bu videom da böyle olsun. Dediğim gibi çok uzattım sanırım ama videomun bir başka videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.